Hepinize merhabalar. Omegayon YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Waves ekosisteminin yaratılmasında büyük emeği olan Waves Labs ve genel yapısında neler fayda olarak sağlıyor, proje nasıl büyüyor, gelişiyor, bunlara birazcık bakıyor olacağız. Öncelikle Waves Labs firma tarafından inceleyecek olursak Waves'in genel olarak yaratılmasındaki development, geliştirme yani aynı zamanda destekleme ve projelere maddi ve faydasal destek sağlayan bir yapı. Waves'in gelişmesi hem kullanıcı açısından hem katılımcı, işte topluluk, üyeler, yatırımcılar ve projeler açısından tarafı hem de aynı zamanda bunların entegrasyonu ve geliştirilmesi tarafında da fayda sağlayan bir yapısı mevcut. Ayrıca Waves ekosistemi üzerinde yapılacak projelerin desteklenmesi onlar açısından da çok önemli. Buradan baktığımız zaman takımda Sasha, John, Max, Nicky, Ekin, Rob Van de Kamp, Lauren, Josephine, Jack Booth, Alex, Matthew, Jay gibi isimleri görüyoruz burada ve aynı zamanda da Waves Labs üzerinde çalışabilmek ya da işte proje üretilmek haricinde de direkt takıma katılabiliyorsunuz. Şu an takımda açık pozisyon olduğunu zannetmiyorum ama bir bakacak olursak buradaki video günümüz güncel tarihiyle şu anda evet doğru hatırlıyorum, bir ekstradan işlem durumu gözümüze çarpmadı. Şimdi Waves'in genel yapısında Waves Camp tarafı mevcut bir de biliyorsunuz. Waves'te proje üretmek açısından burada ekstradan fayda sağlıyorlar ve buradaki aktif wallet'larla ve transaction'larla rakamların ekosistem önündeki yapısını ortalıkta bir şekilde buluşturabiliyoruz. Şimdi Waves'in ayrıyetten kendi sitesini de inceleyeceğimiz zaman da burada Waves'i geliştirmek için, yani Waves Camp'e katılabilmek için, proje çıkartmak için Waves'in bu dokümantasyonundan faydalanabilirsiniz. İşte SDK'lar üzerinde nasıl kontrat yazılır, Write programlama dili nedir, JavaScript aracılığıyla kütüphaneleri kullanıp neler yapabilirsiniz, node nasıl kurabilirsiniz. Bunun haricinde hangi başlıkta proje çıkartabilirsiniz ve bununla beraber interneti nasıl daha iyi bir seviyeye taşıyabilirsiniz? Bunlara bakmak gerekiyor. Siz proje çıkarttığınızda burada Web3 tarafında Waves Blockchain üzerinde bir desteklenme sürecine giriyorsunuz. Ardından da sizin destekleneceğiniz alanlarla birlikte sizin bu yayınlanma süreciniz artık işin içerisinde net bir şekilde ortaya çıkıyor.
100 bin dolara yakın bir firma başı destek alınabiliyor. Bunun haricinde liquidity destekleri de sağlanabiliyor. BD destekleri, technical destekler vesaire. Bunların hepsi projenin genel yapısının içerisinde. Apply Now'a bastığınız zaman sizi bir forma yönlendiriyor ve bu formla beraber firmanızın genel yapısı nedir? İşte yapmayı düşündüğünüz yapı nedir? Nasıl bir destek alabilirsiniz gibi bunların hepsini doldurmanız sizden bekleniyor. Ardından da gerekli görüldüğü ve seçildiğiniz takdirde destek süreciniz başlamış oluyor. Burada fırsat çok, dokümantasyonlar açık, projeler geniş, Waves'in yapısı güzel. Burada siz neyi değerlendirmek isterseniz Waves Labs üzerinde size aynı şekilde buradan destekleyeceklerdir. Ayrıca burada gizlilik sözleşmelerine ya da işte hukuksal bağlayıcı notlara da erişebilirsiniz. Waves Camp'e katılmayı, Waves Labs için proje üretmeyi mutlaka hani eğer bir developersanız öncelik haline getirin. Çünkü buradan desteklerden faydalanabilirsiniz. Yine aynı şekilde sorularınız olursa bana yazmaktan, videoyu beğenmekten ve kanalıma abone olmaktan çekinmeyin. Hoşça kalın.